Selam. Tamam ben yaptım kendiminkini.
Selam. <laughs> Ne haber? Tamam abi.
Go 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 go, başlat başlat. Kim bu yukarıdaki mal? Allah'ım bak bak huzurla doğuyorum ya. Vallahi huzur. Bak işte nasıl ben video girişi yapayım hayatınız. Tamam sus sus. Bak.
Hoş buldum abi.
Sana hoş geldin demiyorum Sasuke, mal mısın oğlum sen ya?
Olsun ya.
Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum abi.
Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Sasuke hoş geldin.
Sasuke hoş geldin Sasuke.
Arkadaş.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşınla.
Merhaba arkadaşlar.
Emir. Emir! Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Abi biz bir şeyler bulduk Kuzi'yle. Aa bak elimde Var bak.
tamam. Onunla, o götüne girsin. Gel gel ben sana bir şey göstereceğim. Gel. Bu merdiven var ya. Bu uzun. Yukarı.
Bana
gel buraya. Hayır sana değil girsin. <laughs> Sasuke at bakalım, göster bak. Bak geride duruyorum, almayacağım. At bakalım sayalım. At at.
Almayacaksın değil mi abi?
Almayacağım oğlum, ben Naruto muyum ama. Bana güvenmiyor musun abicim sen Sasuke?
Dur dur aşağıda.
Güveniyor musun? Güveniyor musun? Güvenmiyor musun? Onu söyle. Bak oku bile yüzünde çıkarttım aldım. Bana güveniyorsun. Aldım onu da aldım. Nasıl güvenmiyorsun Sasuke? Sasuke ben lan ben Barış abin lan.
Beni Bihter'ini.
Yiğit bir bırak ya. At.
Bak, önce şu pişmemiş 3 var abi.
Bak almıyorum gördüğün gibi. 5 tane pişmiş tamam atıyorum geri yere. Oğlum daha yalan kolpa adamsın ha. Yiğit almayacak.
Gördün mü abi?
Hayır sayamadım ki.
Abi tamam al.
Bakayım bir. Tamam.
Abi alıyor ya.
Geri attım.
Vallahi aldı yedi ya. Lan ver ya.
Tamam. Arkadaşlar yepyeni bir daha Raft videosuna.
Almayacaksın değil mi abi?
Almayacağım oğlum, ben Naruto muyum?
Barış abi ver etlerimi ver ya.
De tamamdır arkadaş. Yanlış kürek mi? Yanlış kürek. Yanlış küreği de gidip alalım.
Barış abi.
Emir.
Efendim.
Hoşuna gidiyor değil mi?
Yok mu abi bana vermen gözünün önünde afiyetle hepsini teker teker yemem.
Emir.
Heh çıktım abi çıktım.
Attım.
Ver abi ver.
Hayır verme abi. Abi hayır.
Tamam abi teker teker yiyorum şimdi hepsini. Hop 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10.
Yeme. Lan yeme. Ben
Bakayım ne var abi başka? Oo 19 tane daha var tamam.
Aa, Naruto?
Gel, gel. Lan
Oğlum salak mısın? Salak bu çocuk ya.
Niye?
Ben Sasuke.
Yo beyni gelişmemiş abi bunun.
Aa.
Sasuke saldan ayrıldı. Dur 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 bekle. Gün. Aa! Aldım aldım. Allah Allah. Oy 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 oy. Bebek bebek.
Ben bu alanı genişletirim ya.
Lan çok tatlı lan bu. Oğlum bunu kesmeyeceğiz değil mi? Bunu kesmeyeceğiz.
Tamam başı kıbleye gelecek. Bismillah.
Ya Yiğit sen ne yapıyorsun? Bak oğlum bari sen troll. Bak biriniz trollüyor, hepiniz trollüyor. Allah aşkına.
Ben yapmıyorum abi. Hayır hayır ben yapmıyorum.
Kulaklığımın pili bitiyor. Bak kulaklığımın pili bitiyor. Bak.
Kulaklığımın pili bitiyor. Kulaklığımın pili bitene kadar kapışın. Tamam hadi. Bak. Dur dur lan, bir hayırlı cumalar diyelim, bekle.
Bugün cuma mı?
Ay bugün Arife'ymiş.
Süre gidiyor. Gel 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 gel. Girmemiz lazım.
Kur abi kur.
Lan.
Ne yapıyorsan?
Aa ben değil bomba. Uzunda
Emir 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 Emir. Saniye bitiyor Emir.
Nerede?
Emir orada orada double dur double dur double dur.
Soldan git.
Emir ne yapalım burada?
Barış var Emir'e şu an nasıl sövüyor biliyor musun?
Aptal Emir, bomba düştü aptal Emir.
Sol sol Emir sol.
Abi bu da hep Blood abi, yanlış info verdi bana. Yo yo yo, yanlış info abi. Yanlış, hep Blood yani.
Çok güzel beyler. Hadi Barış.
Bana ne sıkan?
Tamam tamam <laughs> pardon şaşırdım.
Abi Barış'a mı sıkıyor?
Abi gidemedim adama. Gidemedim. Oğlum. Harbiden beni. Ben tek tutarım burayı. Emir uzak dur benden. İyiydi iyiydi. Ulan ben bu arada dünkü <laughs> Tam Recep İvedik. <laughs> Kaza çok güzeldi ya. Ulan uçtu sağa her yere çarptı abi.
Vur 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 Blood vur.
Oğlum işlemiyor. Yemin ederim işlemiyor.
Abi yok yok, zayıf takım arkadaş, ben böyle bir şey.
Oğlum işlemiyor. Allah çarpsın işlemiyor. Allah çarpsın işlemiyor.
Aa bir de Şafak öldü.
Oy ulan Şafak abime bak be.
Can burayı koy. Can burayı koy. Bu ne?
Kardeşim.
Koydumun Hakan Balamir'i, bu nasıl tip lan bu?
Birisi girip yeri tarzımı çekebilir mi?
Şunun tipine bak ya.
Aşağıdan bana bakın şöyle bir TikTok gekosu cosplay yapacağım.
TikTok Arkadaşlar merhabalar. Merhabalar. Sizlere bugün bir TikToker göstereceğim. İşte karşınızda o TikTokçu.
Şunun tipine bak ya.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? İzlerim ha. Güzel mi lan bu kanal?
Güzel güzel ha, o şey vardı abi, bir tane araba kanalı var, o güzel. Bir de çiftlikli çirkin abi.
Ya Barış abi 4K aç, 4K bir şeyler aç.
Var
Ramazandayız mal.
Hasan abi bir şey diyeceğim, 4K aç dedim ben sana. Bir farklı kötü bir şey aç demedim ki.
Atları izle işte.
İşiniz. Ama atları ben de at 4K aç dedim.
Tamam tamam. İnandım tamam.
Ölüyorum ben.
Halledersiniz, ölmezsiniz ölmezsiniz.
Ben çok kötüyüm.
Başarabilirsiniz. Yapabilirsiniz.
Lan! Emir vursana şuna.
Hadi. Saldırın.
Oğlum bu adamlar niye ölmüyor?
Sıkıntı yok, yapabilirsiniz abi.
Aha! Patlattık ağasını.
Süpersin.
Oy! Ona da vur, ona da vur.
Sağ solu bacağına vur.
Canaz, canaz, canaz. Aha kafayı koparttık.
Süpersiniz be.
Zombi, zombi bu. Emir hallettim.
Adamsınız. Adamsınız siz. Adamsınız be. Yukarıdan izliyorum size. Var mı sıkıntı, geleyim mi?
YP.
Oğlum ben burada 40-50 tane odun aldım. Bunların hepsini ne yapacağım? Kereste mi yapacağım? <laughs> Ne? <laughs> Ama önce senden çıkması lazım. <laughs>
Ya salak çok çok.
Abi radyo çalışmıyor. Sen söyleyebilir misin ya onun yerine, ben müziksiz gitmeyi çok sevmiyorum.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir o yana bir bu yana kahpe Kadir. Becerebilirsen sabret hadi, sabret hadi.
Oy, solo eko diyorsun abi.
Yapıyorum oğlum bu sporu. Bakıyorsun yine mağdur.
Bakıyorsun öyle yine mağdur.
Kumun var mı? Var var.
Küreğin var mı? Var var.
Ne yapıyorsun? Kumda oynuyorum.
Söyle adam akıllı. Ben de merak ettim.
Sen söylesene şu bak.
Emir amca, Emir amca. Kumun var mı? Sen var var diyeceksin.
Aynen aynen Emir. Yapman lazım oğlum bu sporu.
Söylesene kardeşim. Dur abi şuna. Abi gördün mü Emir'in terbiyesizliğini?
Emir.
Aa var var.
Küreğin var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapmam lazım?
Helva yapsana, helva yapsana. Kumda oynasana, kumda oynasana.
<laughs>
Hop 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 hop. Tamam. Tamam. Long'da var bir. Long'da var.
Aa tamam, arkaya vurdum abi, arkaya vurdum.
Allah ya.
Long geliyor, alttan geldi Emir.
Canı çok az.
Can az, can az, can az, halledersin. Emir.
Aa bıçakladı.
Yes be.
Abi kolsuzluk o kadar bir fazla ki.
Aha kaçaklar var.
Naruto ne yapıyorsun?
Hayır hayır.
Naruto gel. Gel şurayı tutman lazım senin. Gel. Gel gel, bırak orayı, bırak. Lan bırak bırak. Bana güven. Şurayı tutacaksın sen.
Şuraya bir gelsene.
Bana güven.
Oğlum göreve katıldık ama.
Bana
Aa Ozan Barış abi gel gel bak gel gel sana yol buldum, gel gel buraya gelin.
Ne?
Bak gel gel aşkım kim sensin, koş koş gel gel. Gel buraya gel gel.
Aa.
Aa.
Gel buraya gel. Ya rahat ol, burada kimse bir şey yapamaz bize.
Ulan. 40 yılda bir 40 yılda bir aklı çalıştı.
Ben hep bunları biliyorum. Aa abi bu harbi aşkım kim sensinmiş, gel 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 gel.
<laughs>
Oğlum bu ne?
Oradan
Kanka Allah aşkına çalışır mı hiç ya? Hiç çalışır mı?
Yeisu seninki bana bakıyor ha. Yeis.
Nasıl lan benimki?
Ha seninki.
Oo.
Abi
Oo. Hanımefendi. Hanımefendi merhaba. Ananı. Aa! Aa! Barış abi. Aa! Vurun şunu vurun.
Kaç kaç kaç.
Ananı. Aa koşamıyorum.
Kaç. <laughs>
Lan!
Aptal. Aptal bu çocuk ya.
Oğlum.
Bulat, Bulat dur. Bulat.
Çalışırız zaten.
Şafak sen de dur. Dur. Sakın aşağı düşeyim demeyin. Bak doğacağımız yer Ozanların olduğu yer.
Kendime feda. Hayır Bulat. Hayır.
Bak, gel biraz inceleyelim oğlum, haritayı inceleyelim.
Hadi bakayım. Orayı kıracak galiba.
Bulat ne yaptın?
Düştü. Abi.
Şafak Gram da değil.
Başarabilir miyim?
Ben bıraktım, bu takım hak etmiyor.
Abi dur deneyelim bari en azından.
Oğlum yanlışlık.
Sen ne yapıyorsun Şafak? Ben toka almaya gittiydim. Ne yapıyorsun Şafak?
Abi bir şey yok. <laughs>
Şafak! Harbiden. Sakın aşağı düşeyim demeyin. Gel. Kapıya götüreceğim seni gel. Tamam tamam bırak. Tamam gel gel biz binelim gel.
Bırak.
Barış abi seni özgür bırak. Dur dur Sasuke. Aa, Sasuke.
Bye bye. Bye bye.
Düşecek aşağı düşecek Barış abi. İzle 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 izle.
GG bu arada.
Düşmedim mal.
Be. <laughs> Ama bir korktun kabul.
Of be, takım arkadaşlarımdan kurtuldum arkadaşlar. Ananı
Oo
Salak Şafak.
Şafak.
Ne oldu abi?
Senin o şomu ağzına ben, tamam mı?
Emir ellerim havada mı benim?
Hı hı.
Emir elime versene.
Yok.
Barış abi. Ellerim şu an nasıl?
Şu an veremem sana onu.
Şu an- Gel gel ver ver.
İşliyorum.
Allah aşkına şu an tam bir avucumu açtım abi. Gidiyorum ben dua etmeye gideceğim. Ey Allah'ım sen büyüksün. Bunların hepsi böyle büyük büyük olsun da hepsini böyle bir anda satılım da. Hepsini yemem, asla yemem bu arada. Asla domuz falan yemiyoruz zaten. Domuz yasak çünkü. Hepsini ama kessem kessem satacağım. Oğlum nasıl dua edeceğimi bilemedim. Böyle yapınca da dua ederken götüm görünüyor. Tövbe bismillah, Allah'ım sen Ramazan'da daha şey yeri geliyor ya. İnşallah bereketli bir çiftliğimiz olur. Amin.
Penceresiz kaldım annem. Oğlum evsiz kalacağız. Arabalar gidecek. Her şey gidecek. Boom. Başlık tamplayan çıkar buradan. Ekmek. Ama ekmeği neye çevireceğiz işte? Ekmeğin resmi önemli. Hangi ekmek? Mesela ben susamlı ekmek yemeyi severim mesela, anladın?
Anladım. Ramazandayız abi bir de.
Pide ama sen İzmirlisin, gevrek yersin sen, değil mi?
Çiğdem yerim abi ben. Çiğdem yerim ben.
Çiğdem mi? Çiğdem'i ne yiyorsun oğlum?
Sen çiğdemin olduğunu biliyor musun abi?
Kim Çiğdem kim?
Ayçiçeğinin mahsulü çiğdem.
Tamam kardeşim, gevrek nerenin?
Abi bak gevrek saçma. Gevrek bir şey böyle.
Kardeşim sen İzmirli değil misin?
Fiil gibi bir şey abi. Sıfat İzmirliyim abi.
İzmir, sen İzmirli değil mi? Gevrek demiyorlar mı kardeşim orada?
Abi diyorlar da bak mesela çekirdek çiğdem şeyi de var. Bak çiğdemde çok haklıyız İzmirli olarak. Ama gevreği ben savunmuyorum. Çünkü gevrek hani gevrek bir malzemedir denir. Hani güçsüz bir malzemedir anlamında inşaatta. Hani öyle bir şey. Ama çiğdem özel isim.
Direkt. Hani o yüzden çiğdemdir. Çekirdek mesela atomun da çekirdeği var.
Ebelik
Yani anladın mı mesela? Ama çiğdem daha unique. Yani o ayçiçeğinin şeyi çiğdemdir yani.
Çiğdem pişmiştem.
Ne salak salak espri. Bu ne salak salak konuşmalar ya.
Ne salak salak.
Kaç yaştasın ya sen? Sen kaç yaştasın ya Emir?
Abi acımızı gizleyemiyoruz ama ne yapalım be abi.
Başlıyorum kardeşim ben.
Böyleymiş abi hayat.
Kes ağlama, kes ağlamayı.
Sokarım.
Hayır hayır. Öyle bir şey.
Küfürsüz videolar.
Bunlar yaramıyordur bence.
Volzi.
Tamam uğraşma benimle, uğraşma he.
Volzi orada.
Aha buldum. Buldum. Buldum, diğer pili buldum.
Ne abi getir değirmene, değirmene.
Yok.
Diğer pili buldum dur.
Hayır oğlum pil işte bu değil mi? Aldım pili, kime sokayım?
Oğlum benim arabamı konmuyor. Barış abi.
Neyi konmuyor ya?
Hiç konmuyor benim arabama. Aa kötü bir haberim var. Kötü bir haberim var sana, bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Araba yok artık. bak Koy bak koy, bir tane koyamaz.
Ne yok?
Bir tane koy eyvallah. Sonra gel bir de bana koy. Ananı nasıl ya? Oğlum bende niye koymuyor?
Koyacağım ben sana. Sasuke o Naruto ekranına bakarsa sokarım onun kafasını. Gel. Shift'e dön. Shift'e dön. Shift'e dön. Shift'e dön.
Sana dikkat et Barış.
Tamam sen shift'e dön. Shift. Shift. Lan shift Sasuke.
Sasuke.
Neresi shift?
Shift'e basılı tut oyna. Neresi shift diyor. Lan çantayı kim attı? Yeis. Buradan aşağı doğru tırmanma ne?
Aşağı doğru nasıl mı ineceksin diyor.
Öyle.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye
Ya benim arkamda ol.
Oğlum nereye gidiyorsunuz siz?
Buradayız.
Ben de almak.
Aptal Yeis. Sana onu sordum işte, aşağı doğru nasıl böyle?
Gel gel.
Mal. Ben buradan aşağı iniyorum, tamam aşağı in. Bunu sormuştum Yeis.
Ben öldüm abi.
Buradan aşağı düşülüyor mu?
Yok yok düşürmüyor, düş.
Oyunu kaydetmemiştik biliyor musun?
Abi ya <laughs> şaka yaptım. Ne yaptın ki?
Bu ne şey, kamera şakası mı bu? S*** böyle kamera şakasını ha, kapat lan.
Aa! Lan kıçım sıkıştı. Lan! Lan! Mal Buzi! Lan! Oğlum!
Gel abi gel.
Çıkar çıkar!
Barış'ın kafaya kopar.
Götüm twerk yapıyor.
Hayır.
Tamam
Lan!
Hayır.
Aha bak gördünüz mü? İlerideki o tepeyi. Telekomünikasyon.
Abi,
Söylesene. Yes yes telekomünikasyon desene bir defa daha.
Bir daha söyle.
Telekomünikasyon.
Abi sen söylemiyorsun, ben nasıl söyleyeyim onu?
Oğlum söyleyeyim ya, telekomünikasyon.
Telekomünikasyon abi.
Ne? Bak oğlum sağda yazıyor telekomünikasyon. Söyle.
Telekomünikasyon.
Üstüne girsin.
Nasıl sağ gösterip sol buldum? Neyse tavuklar bir sıkıntı. Baksana. Oğlum bak. Bir sürü civciv oldu ha. Ve biz daha uyumuyoruz.
Gel gel lootla gel gel hoş geldin.
Hayır hayır hayır. Elleme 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 elleme. Yumurtaları elleme. Elleme elleme bırak.
Bıraktım.
Oğlum sana böyle yapsam hoş mu? Ben arabamı Black Knight yapacağım ya. Yiğit git al arabanı çıkart oradan. Oy Emir.
Yeis bu senin araban.
Fena fena fıstık
Fıstık yeşili güzel.
Barış abi.
Tamam Yeis sal bana, ben senin arabanı yapayım.
Hayır hayır yok artık.
Ananın nikahı.
Ananın.
Ne oldu oğlum?
Nasıl yani?
Oha.
Oğlum ne yaptın?
Ne oluyor
Ben girdim ya ondan öyle oldu.
Barış abi nerede? İnşallah içindedir.
Ne yapıyorsun abi?
Neredesin?
Barış abi aşağı düşme yalvarırım. Silinmesin her şey.
Oğlum araba ters duruyor zaten. Nasıl yapacağım?
Sen şu an aşağıda mısın?
Evet.
Aa ben de geldim abi yanına. <laughs>
Ya yapacağın şey sokayım ya.
Ya oyun silinmesin ya. Ne?
R'ye bas.
Aa YouTube.
Aa! Barış abi e'ye basma. E'ye basma. Ay oyun yine gidecek.
Ozan R'ye basılı tut.
Kanka bir dakika dur içeri geleyim.
Hayır gelme. Sadece arabaya binme. R'ye basılı tut.
Aha.
Aha. Lan nereye geldim ben? Hayır. Hayır. Lan burası neresi?
Kafayı yiyeceğim ya.
Emir ağlarım.
Aa farklı bir dünyaya geldik abi.
Oğlum ne işte yeni bir yere keşfettik a**ayım. Nasıl yani?
Kanka, bak üst kata çıkardım. Bak gördün mü?